Mersin'de bir esnaf iş için Erzurum'a gidecekti ama büyük bir sorunu vardı. Aracının kaloriferi bozuktu. O da akla hayale gelmeyecek bir çözüm buldu.
Kestanemizi de aldık. Közde çayımız da var.
Odunu attı, ateşi harladı. Isıtma bir türlü çalışmayınca inanılır gibi değil ama aracın içinde soba yaktı.
Bu aracın kaloriferini yaptık. Bir daha bozuldu. Tekrar bir daha yaptık. En sonunda bu çözümü bulduk.
Boyacılık yapan esnaf iş için Erzurum'a gidecekti. Ama kara kışta aracın ısıtma sistemi bozulunca 913 kilometre yolu nasıl çekeceğini bilemedi.
2-3 defa kaloriferi tamirciye gösterdi. Ya her seferinde arıza veriyordu. Erzurum'a boya işi için gidecekti. Düşündü ne yapabilirim diye.
Düşündü taşındı, arkadaşlarının soba önerisini ciddiye aldı.
Şaka yollu söyledim. Gerçek algılayıp taktıracağını nereden bilebilirdim ki?
Kafadarlar çay bile demleyip keyif çatarken soba borusunu görenler şaşırıp kaldı.
<laughs> Odunu bol olsun diyoruz. <laughs>